Ama jilette aldık bir.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hunger Banger oynuyoruz ve yanımda kimse yok arkadaşlar. Şu an ne kadar kalmış, bir dakika hemen bakalım. O bir dakikamız. Bir dakika kalmış. Ya zaten arkadaşlar bu oyunun en eziyet tarafı da budur arkadaşlar. Şu ezi anlaştık mı kardeş? Tamam. 1 0. Dur lan. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Dur lan dur be. Öf öf öf. Oğlum hiçbir şey alamadık yine ya. Aslında hep yemek geliyor. Aha bir tane demir vardı, onu da kaptırdık lan. Oğlum stick var olsa lan. Balta tamam. Şimdi öğrendik. Allah bu bizim içimizde de, biz buradan kaçalım. Allah orada da yine iyi kişiler var. Oğlum bu quest. Ha işte quest kaç? Quest 190. Quest 1911. Heh, o herkes kesiyor abi. Şimdi bu diamond kılıcı çıkartıp bize bir dalıyormuş. Arkadaşlar bu arada ben hasta olduğum için bir uzun zaman video çekemeyeceğim. Kardeş sen de şunu al. Dur. Bak attım onu oraya. Şşş. Alo. Dayı şimdi başlayacağım afının tavrına. Oğlum deathmatch başlayacak bak 6 dakika sonra 6 minutes yazıyor. Minutes. Oğlum sakın. Aklından öyle bir şey geçirme.
Kask, kask, kask. Abi dur lan, şuradan kırabiliyor muyduk? İyi kıramam. İyi de bilgisayarda kırıyorduk ya. Datmaç. Onda bak hiçbir şey bulamadık. Boş boş geziyoruz. Birazdan bizi canımın gittiğini 15 dakika sonra anladım. İyi ya, buna birbirlerini yesinler. Hatta bizim elemanı da yesinler. Kardeş lan. Koru beni. Anam. Anam kafayı taktı o dayı bize. O dayı bize kafayı taktı arkadaş. O bizi öldürmeden bırakmaz artık. Lan. Oğlum. Oh, dur dur. Şurada canımızı basalım arkadaşlar. Ama seni bitireceğim ha. Neredesin sen? Çakacağım şimdi seni. Dur. Ona. Kardeş beni de kurtar. Kardeş çıktım. Çıktım. Gel. Çık. Oh çıkmış. Oğlum deri pantolon bana at lan. Üstümde hiçbir şey yok. Dayıyı takip ediyoruz. Kardeş sen nerelere çıkıyorsun böyle ya? Manyak mısın sen?
Parkurda da hiç iyi değilimdir ki arkadaş. Lan. Oh, sonunda indim la aşağıya. Abi bak bana bir şeyler at lütfen. Ağlayacağım. Lan bana bir şeyler. At lan bana bir şeyler. Bana bir şeyler at oğlum. Dur. Kardeş sen oradan nasıl çıkıyorsun ben anlamıyorum ki ya. Hile midir nedir? Oo! Abi çıkılmıyor ya. Bizim eleman bizi burada bıraktı mı lan? Hangarlık bir başımıza. İyi lan, bizi bırakmamış. Kardeş, bizi burada bırakma. Bana bir şeyler at lan. Bir şeyler at. Niye vuruyorsun lan? Ha, hadi vur. Dur, vurma vurma vurma. Abi başlayacağım. Böyle takım oyununa ha. İyi bakalım hadi. Kimler gelecek? Bir dakika lan. Lap yazınca çıkıyor mu acaba? Arkadaşlar birazdan da takımla oynayalım.
Çimen kırılmıyor, kırılmıyor, bu kırılmıyor. Aha, yukarıdaki deathmatch. Deathmatch, deathmatch. Deathmatch, deathmatch. Deathmatch, deathmatch. Deathmatch. Bak bizim dayıyı öldürmüşler, görüyorsunuz mu? Şimdi biz de onu öldüreceğiz. Şş, bana bakın la. Başlar şimdi ya. Bir tane VIP var. VIP. VIP var bir tane VIP VIP. Vıh var bir tane vıh. Abi çıldıracağım. Oo. Arkadaşlar çok müthiş şeyler bulduk. Tamam. Tamam. Çok güzelim, çok şekerim. Çok güzelim, çok şekerim. Bir dakika. Şimdi hemen ben şunu giyeyim. Tamam arkadaşlar, bir tane de pantol bulduk mu tamamdır bu iş. Kardeş, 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 kardeş. Aa, Hexxit kuleler. Oğlum ömrümü bu Hexxit kulelerini geçirdim lan Minecraft. Minecraft. Arkadaşlar bu arada oynadığımız harita güzelmiş ha. Geliyor, geliyor, VIP geliyor. Geliyor, VIP geliyor. Eğildim mi lan? İyi, ben de eğildim.
İyi bizi görmüyor salak. Aa, şundan yiyeyim de daha çabuk. Daha çabuk ol. İyi tamam. Aynen aktimizi alıp gidelim buralardan basalım. Yoksa o VIP bizi doğrayacak. Aa, şurada bir chest gördüm. Laglı chest. Ha, o yeşil Steve'i görürsem dalan deşeceğim onunla. Böyle onu hala bir şey yok mu ortalıkta? Bir tane pantolon. Kesin şurada vardır ha. Uf. Of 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 of. F F F. Tamam. Abi. Yok lan oğlum, ben mantarına yapacağım. Dur lan.
Arkadaşlar, bizim acilen bir silah bulmamız lazım. Yani bu silah da iyi de diamond kılıç falan daha iyi olabilir aslında. Diamond balta. Abi balta çek. Arkadaşlar, bilin ki video atmıyorsam demek ki bir sıkıntı vardır. Çünkü sıkıntı vardır arkadaşlar. Yoksa onun dışında video atmamazlık yapmam. Merak etmeyin. Lan yok, niye atmıyor bu? Yavşak falan demeyin. Alright. Şimdi arkadaş, sen şunları el. Tamam mı? Büyü masası bulursak büyüleriz. Demek ki burada bize Lapis Louis verdiğine göre burada, buralarda bir büyü masası var. Şu chest'e mi gitsem? Oğlum köpek balığı köpek balığı gelmesin. Şuradaki chest'te şuradakinden alayım o lapisini. Demek ki ne yapacakmışız? Suyun içine yemek yemeyecek. Oğlum ben deminden burada chest görmedim mi lan? Aha, şunu alayım da ben elime.
Oha. Oha. Birinci olduk arkadaşlar. Birinci olduk. Oğlum birinci olduk lan. Şaka maka birinci olduk lan. Oğlum bildiğimiz birinci olduk be. Yes babam be. Bizim bu kalabalıkta yine nöbetlikler peşindeyim arkadaşlar. Ama bu kez Hunger Banger'da noob olmadığımı bir kez daha istemiş elim. Bak işte kızlar hep böyle yapıyorlar. Arkadaşlar VIP'i öldürdük lan. Dur lan, hayır. Anam anam anam. Bak arkadaş. Benim şakam olmaz, kaç. Abi yapma ya. Abi yapma ya. Buraya çıkmana izin veremem. Veremem. Başlayacağım şimdi belana ha. Şuna girelim arkadaşlar. Hemen bunu dakikası azalmıştır. Bu da arkadaşlar sınıf arkadaşımla farming çekeceğim. İshak. Onun da kanalı var. Hemen arkamı dönmeden Şikayet etmeden. Dediğim gibi arkadaşlar hastayım. Videonun adı da bu olsun lan. Hasta hasta birinci olduk. Harbi ha, hasta hasta birinci oluyoruz. Ve geberdik arkadaşlar. Yo daha gelmedi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve bye.